Selamlar efendim, selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir bölüm ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün uçaklarla oynayacağız arkadaşlar. Havalimanındayız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Hadi her bir bölüme şöyle 3000 beğeni gelirse inanılmaz mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Bakalım bugünkü bölümde nasıl gidecek, nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. İnanılmaz şeyler indirdim arkadaşlar. Bugün hem havalimanında gezeceğiz. Oraya ne olmuş lan? Ay yanıyor lan. Bizim uçak burada. Bizim uçakta sıkıntı yok. Lan uçak yanıyor. Oğlum uçak yanıyor. Yardım edin. Uçak yanıyor. Abo. Aç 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 aç. Koş la koş la koş la. Bende söndürücü var. Bende söndürücü var. Bende söndürücü var. Aa, anons yaptılar. Dur lan dur lan dur lan, geldim lan. Motor yanmış motor. Dur ben bunu söndürürüm, bekle. Oğlum ben bunu nasıl söndüreceğim? Ha şurada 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 şurada. Söndü mü oğlum? İyi sönmüyor bu. Abo daha çok alevlendi. Lan şu içine sıksana. Motor abo bura pis yanmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün hem havalimanında böyle gezeceğiz ve ondan sonra uçağa binip yukarıdan çok değişik şeyler olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Abi bu sönmüyor. Burası söndü de orası sönmedi arkadaşlar. Uçağın içine girebiliyor mu? Bir saniye. Şu uçağın içine girebilirsem orada bir... Aa bayağı yakın lan, girebilirim herhalde. Dur bakayım bir. Uçağın içine girmeye çalışacağım arkadaşlar. Kapıyı açar mısınız? Kapı buradaymış. Aa, burayı kıramıyorum. Kapıyı açar mısın? Aa kapıyı kırdım lan. Vallahi kapıyı kırdım, çaktırmayın. Pilot! Kapıyı aç. Arkadaşlar. Oğlum. Aa bu şeyin sesi. Aa uçağın sesi geliyor. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın. Çok manyak bir şey buldum arkadaşlar. Bu yukarıdan asteroid gönderiyor. Yani göktaşı şimdi bu uçağın üstüne düşüreceğim, tamam mı? Hep beraber izliyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Yukarı bak. Bak geliyor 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 geliyor. İzle abi, ne kadar güzel yapmışlar var ya, şuna bak. Uçağın işi bitti, işi. Uçak diye bir şey kalmadı. Oğlum ne düştüm be. Abo! <laughs> Açtığı... Hemen söndür, hemen söndür. Kim yaptıysa bunu söndürmemiz lazım arkadaşlar. Söndür, söndür, söndür. Heh. Şuraya çıkamıyorum ki, çıkabilsem orayı da söndüreceğim. Az sonra arkadaşlar uçakla böyle havalanacağız. Şu uçakla yukarı havalanacağız ve yukarıda da çok değişik olaylar yapacağız, haberiniz olsun. Bu bir oyundur. Gerçek hayatta böyle şeyler yapmayın. Söyleyeyim de ben de söylemesi. Gerisi sizde.
Söndürdüm mü lan? Vallahi söndürdüm ha. Hem asteroid düşürüyorum hem de söndürüyorum. Bir C4 yapalım mı? He? Bir C4. Şuraya bir C4 gider ya. Tam şuraya. Abo manyak bir C4 gidecek şimdi. Dur bakayım bir. 3, 2, 1. Uçağın önü paramparça. Ulan pilot da öldü mü yoksa? Pilot! Pilot! Apıyor. <laughs> Oha pilot! Adamsın lan! Adamsın lan! Nasıl kaldın lan burada? Şu çekici. Evet. Evet. Yani bir asteroidden kurtuluyor. C4'ten kurtuluyor. Ama çekiçten ölüyor. Hayat işte. O adamın iç organlarını çıkarttım. Dur şu havalimanının içine girmek istiyorum arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Bir bakalım içinde ne var. Havalanın içine asteroid düşündüğümüzü düşünseniz arkadaşlar. Gök taşı düşüyor. Aha Burak gitti deme. Açık mı lan? Vallahi açıkmış. Oğlum. Valla bilgisayarınızı kırarım ha. Bu ne biçim havalimanı böyle? Hani sinirlenir ya arkadaşlar havalimanında. Ya uçağım geç kaldı. Uçağım nerede kaldı? Yeter artık ya. Şu uçağı artık. Oo. Lan istediğiniz şey kırabiliyor muyuz burada? O yüzden sıkıntı yok. Az sonra anons yapıyorlar. Beni çağırıyorlar uçağa.
N10759A is boarding in 41 minutes.
Hemen geliyorum bebeğim. Hemen geliyorum.
To the gate.
Şunun içine bakayım da. Oğlum ben buraya bir asteroid göndereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır ol arkadaşlar, bir asteroid geliyor yukarıdan. Şuraya düşsün mü? Nereye düşsün? Tam şuraya böyle bir del... Abo. Oyun durabilir, haberiniz olsun arkadaşlar. Ben biraz da arkaya gideyim. Dur. Asteroid'i gönderdim. Vallahi geliyor şu an. Geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Durdum. <laughs> Evet. Asteroidimiz geldi arkadaşlar. Abo! Delmiş. Yeri de delmiş. Oğlum bu oyunu bu kadar acayip gerçekçi yapmışlar ya. Söndür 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 söndür. Abi şuna bak. Söndür söndür söndür. Hem ben yakıyorum ondan sonra. Abi bir iki tane asteroid daha göndereyim mi ya? O burada yanmış. Uçağa göndersem daha iyi olur. Dur bakayım dur. Bu asteroidleri uçağı mahvedeceğim arkadaşlar. Hazır mıyız? Bir de şuraya gönder. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Ondan sonra uçağa çıkacağız arkadaşlar. Büyük bir delik oldu mu sizce arkadaşlar? Bence oldu gibi ama dur bakalım. Hep beraber göreceğiz.
<laughs> Şimdi oyun durabilir, haberiniz olsun. Böyle bir 10-15 tane asteroid göndereceğim arkadaşlar. Ve ondan sonra baksana içeride yanıyor. Lan buraya mı göndersem içeri mi göndersem? Havalimanında patlatacağım lan. Dur, hazır ol. Oyun durabilir, haberiniz olsun. Vallahi geliyorlar. Yukarıya bak, yukarı bak, yukarı bak. Lan ne oluyor? Mahvoldu, mahv. Mahvoldu. Oyun şu an öyle kasıyor ki anlatamam arkadaşlar. Ben etrafa bakacağım. Abo! Açtığı deliklere bak arkadaşlar. Neyse biz uçaktan yukarı çıkalım arkadaşlar. Bakalım neler olacak hep. <laughs> Şuraya bak. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Şu uçağı da birkaç tane astronot da buraya göndersem. Oyun tam duracak şimdi bak. Uçak naneyi yedi arkadaşlar. Hadi. Uçağa biniyoruz ve havalanıyoruz. Yukarıda görüşürüz arkadaşlar. Let's go. Sayın yolcularımız, TK800 Cehennem Airlines'a hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Kimse yok. Bomboş. Bomboş. Şu an uçağın içindeyiz arkadaşlar ve havalandık. Yukarıda uçuyoruz. Göremiyorsunuz ama nasıl göstereyim size? Dur. Uçağın kanadı nerede lan? Uçağın kanadı... Aha burada dur. Motoru alttan görebiliyor musun? Dur buradan da göremiyoruz. Ulan ne kadar... Aa, görüyor musun? Bak dur dur. Bir tane daha arkaya gidelim görürsünüz. Aa bak görüyor musunuz arkadaşlar? Uçağın motorundan çıkan şey. Yani hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir önce pilottan konuşmam lazım arkadaşlar. Şu uçağı biraz daha hızlı uçursun. Kimse yok lan, bomboş. Dur bakalım. Abicim selamünaleyküm. Bunlar hostes mi oluyor? Erkek. Erkeklere hostes denmez. Ne denir? Jostes. Dur bakayım, gir bakayım. Pilotu. Lan pilot niye elbise yiyor seni? Ana pilotun elbisesi yok. Lan niye uçağı kullanmıyorsun? Bak uçağı ben kullanıyorum şu an. Lan çakılacağız, çakılacağız. Kullan şu. Allah beni çekiyor, beni çekiyor. Bu neydi lan? Aç şurayı, aç şurayı. Aç şu kapı mı, kapı mı bu? Oğlum. Bomba mı vardı bunda? Bomba mı vardı bu? Abi şuradan içeri girebilsem beni çekme. Uçağın önü patladı. Bomba mı vardı orada? Buradakiler nereye gitti? Uçtu, %100 uçtu dışarı arkadaş. Kırmızı oldu her taraf. Abo maskeler de inmiş. Maske tak. Al sana maske. Dur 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 dur. Daha uçak çakılmasın. Arkada biri mi var? Orada birini görüyorum vallahi bak. Hostes! Buna da vurayım mı? Ama bunlara bir şey olmuyor.
Bunlara bir şey olmadı. Bu ne lan, bomba mı bu? Yok değil, bu normal kullan. Lan siz misiniz lan bunlar? Aç bakayım kapıyı. Açılmıyor, kilitli diyor. Bu kırmızı ışığı ben nasıl mavi yeşil yapabilirim? Dur abi. Yapacağım bir şey yok arkadaşlar. C4 koyacağım buraya. Bir C4 yapıştırmam lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kapıya bir C4 koydum. Allah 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 Allah. Biraz geriye git. 3, 2, 1. Arka kapı açıldı büyük. Abo! Lan ne oluyor? Ceyran çarpıyor. Abo! Arka kanadı görüyor. Şurayı patlatsam mı ya? Dur kanadın ortasını patlatacağım ya. Dur bekle bekle bekle. Kanat nerede? Kanat orada dur. Şurayı patlatıyorum. Hazır olun. Tamam bir tane yeter, bir tane yeter. 3, 2, 1. Uçuyor gidiyor gidiyor gidiyor. Oha kanada bak, kanada bak. Evet sayın yolcularımız, uçağın içinde biraz hava eksikti, o yüzden burayı açtık. Buradaki pencereye oturmak isteyenler buyursunlar efendim. Kanadın üstüne koyabiliyor mu lan? Oğlum, dur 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 dur. Bir tane daha, bir tane daha şuraya. Şuraya bu kanadın üstüne koyarız ondan sonra, bekleyin. Patlattım ama. Oğlum. Kanadın. Şuraya koy, şuraya koy. Vallahi koydum. Gir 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 gir. Abo kanadın üstüne koydum artık. Arkadaşlar hazır olun. Lan ne sağlam kanatmış. Dur bu kanadı bir halletmemiz lazım arkadaşlar. Şuraya bir tane koyuyorum. Çekil. Çekil. 3, 2, 1. Lan! Oğlum arka gitti. Oğlum yer çöktü, yer çöktü, yer çöktü. Yer çöktü. Atla. Nerede? Kanat gitti. Uçak nasıl düz gidiyor? Uçak nasıl gidiyor? Atla lan. Wow, let's go. <laughs> Arkadaşlar tamam tekrardan uçaktayız şimdi. Dur bir asteroid atsam ne olur lan? He? Şuraya bir asteroid değer mi? Dur ben uçağın ortasındayız değil mi? Vallahi bastım. Asteroid geliyor. Geliyor. Uçağın ortasına asteroid düştü. Dünyada ilk. Ulan uçağın yarısı yok. Şura mı tutuyor uçağı? Şura mı uçağı tutuyor? Şuraya bir asteroid daha gönderdim. Kaç. Kaç geliyor. Vallahi geliyor. Güm.
Arka gitti artık ya, arka durmaz artık yerinde. Arka düşüyor, vallahi düşüyor. Arka gitti. Yuh. Oha. Atla. Let's go. Uçağın arkası yok. Şimdi daha güzel. Aha buna çarptım lan. Yok. Şimdi bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Başka bir uçağı bu uçakla çarpıştıracağım arkadaşlar. Bekle. Şimdi uçak nereden gelsin? Uçak buradan mı gelir, arkadan mı gelir bilmiyorum ama bu uçağa çarpacak arkadaşlar. Hazır olun. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an bir yerden uçak geliyor. Duyuyorsunuz sesini. Allah! Lan lan lan! Mayday mayday! Uçak uçağa çarptı. <laughs> O neydi lan? Uçak uçak. Wow! Abi böyle oyun yok lan. <laughs> Bu sefer uçağın önüne gideceğim ve oradan bakacağım arkadaşlar. Çok daha güzel olacak. Dur. Şimdi nerede yapmıştım? Burada yapmıştım değil mi? Dur. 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 Pilotun yanına gitmem lazım arkadaşlar. Ondan sonra oradan uçağı hep beraber izleyelim, tamam mı? Dur. Aç şurayı. Şunu bir çek. Heh. Aç şu kapıyı. Heh. Buradan uçağı izleyebilir miyim bilmiyorum ki. Dur bakalım, biz bir uçağı çağıralım. Uçak. Neredeydi bu? Burada. Gel bakayım. Geliyor mu şimdi? O vallahi geliyor. Geliyor. Lan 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 lan. Oo, beni dışarı attı. Hadi canım. Yok artık. Arkadaşlar. Evet görüyorsunuz. Birkaç tane uçak çağırayım mı? Dur. Bu sefer var ya 3 tane uçak çağıracağım, bakalım ne olacak aynı anda. Arkadaşlar bekleyin. <laughs> Şimdi 3 tane uçak çağırıyorum. Bakalım nasıl olacak. 1, 2, 3. 3 tane uçak geliyor. Yat. Yat yere. Yat yere. Geliyorlar. Geldi. Oğlum bir. İkincisi çarptı bana. Hayır. Oğlum çarptı beni dışarı attı be. Çarptı beni dışarı attı be. Arkadaşlar şimdi son olarak bir şey deneyeceğim. Abi çok felaket bu. Çok manyak bir şey yapacağım arkadaşlar. Tam kaç tane C4'üm var onu bilmiyorum ama. Full C4 yapacağım her tarafı. Bakalım. Şöyle yapalım. Bakalım uçak dayanabilecek mi arkadaşlar?
Oyun %1 milyon duracak, haberiniz olsun arkadaşlar. Ama bak kaç tane C4 koydum. Oyun duracak. Onu söyleyeyim size. Hazırlıklı olun. 3, 2, 1. Oyun durdu. <laughs> Ne dedim? Oyun durur dedim arkadaşlar. Baba baba. Vallahi. Bir şeyler oluyor ama ne olduğu belli değil arkadaşlar. Evet. Allah rahmet eylesin. Oyun durdu. Öldüm herhalde. Bir şeyler oluyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Hadi devam ediyorum. Aa, öldüm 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 öldüm. Öldüm bak karanlıyor. Arkadaşlar burayı hatırlayanlar var mı? Burayı hatırlayanlar %1 milyon vardır arkadaşlar. Aynı uçakları burada deneyeceğiz. Hazır olun. Hazır olun. Bakalım nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Şuradan abi şuradan bir geçmem lazım. Bir saniye. Şu ağaçları da çek çek. Şunları bir kırmam lazım bir saniye. Heh, çekilin lan. Heh, şuradan bakmam lazım bunlara arkadaşlar. Şöyle. Heh. Bunlar kim buraya koydu ya? Ha tamam. Şimdi uçak çağıracağım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? İlk uçağımız şuradan geçsin. Geliyor. Aa, vallahi arkadan geliyor. Geliyor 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 geliyor. Güm. Vallahi direkt geçti ha. Direkt geçti binanın ortasından. Of, yaptığı hasara bak. Tamam tamam, güzel. Güzel, sıkıntı yok. Asteroid gönderelim bir tane aşağıya. Yok ya, asteroid gönderdiğimiz sıkıntı oluyor ya büyük ihtimal arkadaşlar. Şuradan gönder bir uçak. Geliyor. Abi bunlar kırıp geçiyor. Hiç sıkıntı yok bunlarda ya. O zaman ben var ya bir 3 tane uçak göndereyim. Dur. 1, 2, 3. Geliyorlar. Abi hepsi deldi geçti yemin ediyorum. Ama uçaklar da düşüyor bak. Şimdi asteroidleri gönderelim mi arkadaşlar? Asteroid Strike. 3, 2, 1. Gel baba. Aa, vallahi geliyor. Billahi geliyor. Güm. Deldi ha, ortayı delmiştir %1 milyon. Nerede? Şuna bak be. Şimdi arkadaşlar %100 yine oyun duracak. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Eğer bilenler varsa yorum kısmına yazar mı arkadaşlar? Şöyle böyle yap oyunun kasmaz diye, çok kasıyor ya. 4-5 tane uçak gönderdim, geliyorlar. Baba baba. Çok manyak duracak oyun ya. Aa, bina düşüyor. Bina düşüyor. Bina düşüyor. Uçaklar da düşüyor. Of, çok kasıyor be. Arkadaşlar bir asteroid patlamasına hazır mısınız? Son olarak bir asteroid patlatacağız. Dur. Şunu bilen, bak şunu da göstereyim arkadaşlar. Bu uçak atıyor, bak dinleyin.
Bu küçük uçaklar gönderiyor böyle. İstediğiniz gibi böyle gönderebilirsiniz. Ama çok kasıyor bak, görüyorsunuz. Bak bütün uçakları gönderdim, kasmaya bak ya. Asteroid gönderelim daha iyi. Asteroid saldırısına hazır mısınız? Şu aracı göndereyim bir tane asteroid. Araç. Görüşürüz. Asteroid geliyor vallahi. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Araba! Eve de mi çarptı inerken? Sanki eve de çarptı. Abo, arabanın ağası kalan. Hadi oturup bir de araba sürelim. He gider araba, gider gider. Eve de mi çarptı? Oo bak yukarı çarpmış. Oğlum arabayı... Araba da bende mi? Uçak da bende mi gidebiliyordum? Ana bilmiyordum vallahi, yeni gördüm. Çaktırmayın. Çaktırmayın. Wow güzelmiş. Bilmiyordum. Allah belanı. Lan yukarıda kaldık. Asteroid gel buraya. Asteroid geliyor. Lan lan lan. Asteroid'i görmedim. Nereden geldiğini görmedim bile. Nereden geldiğini görmedim bile. Asteroid Strike. Şu bina yapacağım lan. Bina işim bitti. Vallahi geliyorlar. Neredeler? Aa, vallahi geliyor. 6-7 tane geliyor. Çok kasıyor be. Çok kasıyor. Bunu ben ayarladıktan sonra tekrardan karşınızda büyük ihtimal olurum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bölüme tekrardan görüşme ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Güzel oyun lan. Vallahi çok güzel oyun be.